Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Maya Başol.
Ben de Lavinya Ünlüer. Bugün sizlerle beraber güzellik maskeleri yapacağız.
Beraber
Hadi açalım. Şöyle bakalım. Aa bak burada aynamız var. Burada yapabiliriz. Şöyle de karton çıkartalım. Hmm, bu böyle bir karton. Şimdi setimizi açalım ki malzemelerimizi yerleştirelim.
Bu da burada var. Burada turuncuyla e, yeşil boyamız var.
Şöyle.
Burada da bir kitabı var.
Galiba o sarıydı. Kutusunda sarı yazıyor galiba. Bilmiyoruz. Bakarız.
Burada da böyle malzemeler nasıl yapacağımızı gösteriyor.
Şöyle.
Burada nasıl ne yapacağımız, neler varmış onları gösteriyor. Böyle önceden yapmışlar, size gösterelim. Anlaştım. Acaba biz bunu nasıl yapabiliriz? Burada malzemelerimiz var gördüğünüz gibi.
Hmm, bu nasıl takılıyor acaba? Vallahi ben de şimdi.
Ben bunu açacağım.
Şöyle takılıyor. Şöyle minik bir standımız oluyor. Aynamızı da tam şöyle ortasına yapıştıralım, değil mi? Ben şöyle üstündeki koruma camı da çıkartalım.
Ben de burada malzememi açtım.
Evet, şimdi malzemelerimiz hepsi bu kadar mı Maya'cığım?
Evet, ben açayım mı?
Şimdi set içeriğim. Burada kremin içinde pamuk şeker, parfüm bazı, toz kil, çeşitli malzeme kombinasyonu. Krem bazı yapmak için. Parfüm için bitki öz... Ha, bunların içinde bulunanlar.
Burada bir tane.
Kendi yüz maskesini oluşturmak için şu adımları uygula. Spatula yok, bu değil. Spatula hangisi? Hı, tamam bunlar. Evet. Spatulayı kullanarak maske içine dört kaşık krem çıkar ve setle verilen küçük kaba koy. Hı. Şimdi küçük kaba, galiba küçük kap dediği bu. Evet, bu buna dört kaşık krem koyuyorum.
Ben koyayım mı?
Beraber koyalım. Sende de var.
Bir, bir, sen, bir sen koy, bir ben koyayım.
Bak buradan. Tamam. Bir. Koyayım. Koyayım mı? Heh.
<laughs>
Bakalım ne diyor? Bir spatula kil ekle. Hmm, bir spatula kil ekle. Yani şunu bir peçeteyle temizlememiz lazım. Çünkü bir spatula kil ekleyeceğiz.
Ah! Tamam, bir şey olmaz, çıkar herhalde. <laughs> Tamam.
Allah.
Şimdi şöyle yapalım bak. Ee, şöyle dur.
Ben koyayım mı?
Bunu şöyle ben koyayım. Karışımı zenginleştirmek için beş damla pamuk şeker parfüm bazı ekleyerek tekrar karıştırın. Şimdi karıştırıyoruz.
Ben karıştıracağım.
Sen bunun arkasıyla karıştır, ben de bunun arkasıyla karıştırayım. Ay. Tamam. Gel damlatalım.
Bu mu?
Hı hı. Hayır dur dur, bu bu.
Ben koyayım.
Bir dakika bakayım. Evet bu.
Ben koyacağım ben.
Gel beraber damlatalım.
Birisini ben koyayım.
Bir. Kaç damla diyor? Beş. İki.
Üç, dört,
Dört.
beş.
Beş. Musluk suyu kullanırsak yüzümüze zararlı olacağını söylediği için çok azıcık ım, su, içme suyu koymamız gerekiyor. O zaman Mayacığım, bunu sana sürüyoruz değil mi?
Maske yapmayacak mıydık?
Maske yapıyoruz. Bir tane daha maskemiz var, onu da yaparız, gösteririz.
<laughs>
Galiba elle sürmemiz gerekecek çünkü spatula ile yayılmıyor. Sadece saçımıza gelmesin, o yeter. Aynada bak kendine.
Annemi gösterebilir miyim? Ay, annemi göstereyim, gelirim.
Böyle gel.
Bakın açma. Gözlerini açabilirsin ama. <laughs> Ağzını açma.
Hı.
<laughs>
Şöyle. Bakalım nasıl.
Allah.
Dur. Bakalım nasıl oldu. Şimdi şunlarla kağıt maskelerimizi hazırlayacağız maskelerimiz kururken.
Arkadaşlar. Evet.
İçine atıyoruz. Bir tane böyle bunlardan. Şimdi bundan damlatır mısın bana? İki tane.
Senin mi?
Buraya. İki tane.
Bir, iki oldu. Sonra bana mı?
Şimdi, yo bunlar ikimize, ikimizin ikisini hazır. Şimdi şundan dökeceğiz birazcık.
Ben dökeyim mi? Onu sen dök.
Böyle göz kararı dökeceğim. Çünkü hı, tamam, şurada yazıyor olması lazım litresi. yirmiye yirmiyi böyle çok azıcık geçiyor olması lazım. Şunu açabilirsek. Şöyle. Birazcık koyup üstüne su ekliyoruz. Buradaki olan suyumuzu ekliyoruz.
Çok az.
Yok, bunda biraz ekleyeceğiz. Bu su maskesi çünkü. Bakın şöyle reaksiyonlar gösterdi ve...
İçeyim mi?
Hayır.
Önce ben ne yapayım mı?
Şimdi bir dakika, kokulu güzel bir maskemiz oldu.
Hadi.
Şimdi bunları şöyle e, bunun içine koyup dinlendireceğiz biz yüzümüzü yıkayana kadar. Değil mi? Böyle açıyoruz. Sonra buna koyuyoruz. Ve dinlendiriyoruz. Hemen yüzümüzü yıkayıp geliyoruz.
Geliyoruz.
Evet, biz geri geldik. Yüzümüz çok yumuşak, çok güzel. Aynadan da bakalım. Gel. Evet.
Vallahi çok iyi.
Şimdi dinlendirdiğimiz kağıt maskelerimizi alıyoruz.
Şeylerimizi alıyoruz.
Gel bakalım, bunu yüzüne koyayım. Saçlarımızı geri atalım. Bunu böyle koyuyoruz. Heh. Bunu da böyle koyuyoruz. Ay gözüne geldi. Heh. Şu aşağısı aç. Heh. Yapıştı mı? Heh.
<laughs>
Böyle yapıştır. Şimdi kendimkisini de yapıştırayım.
Şimdi beş dakika geçti.
Bu maskeleri çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz.
Gel koy pardon. Çok güzel.
Bir bakayım.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basın.
Beğendiyseniz basın.
Kanala abone olun.
Alın.
Bay bay.
Bye.